Herkese merhaba dostlar. Ee, bugün sizlerle Outlast oynayacağız. Ee, Outlast'ın birinci bölümü olarak adlandıracağım. Part part şeklinde gideceğiz. Sizlerin e, sevip sevmeyeceğine, isteğinize göre değişecek tabii bu durum. Bana isteyip istemediğinizi be- yorumlarda ve e, beğenilerde belli edebilirsiniz. Bugün yanımızda Eko abimiz var. Eko abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Vallahi çok şükür yaşamaya çalışıyoruz. Bugün Rey kardeşimizin bizi davet üzerine Korkusuz Korka oynayacağız inşallah.
<laughs> Vallahi çok korkunç bu videoyu istediğiniz diye çekiyorum. Yoksa normalde hayatta yanaşmazdım. Ee, şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Daha önceden biraz da oynamıştık. Şimdi yeni bölüme geçeceğiz. Vallahi ne demişler abi? Ee, sikmiş götte dava olmazmış. O yüzden <laughs> direkt başlıyoruz.
Kesinlikle.
Sizlere de iyi seyirler diliyorum.
Hadi bakalım.
Yaslanın arkanıza, alın çayını kahvenizi, gece bu saatlerde izleyin. Mua, bebeğim gibi olur. Hadi gora bavettano diyerek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Delilik, normal, zorluk. Kolay yok mu ya? Neyse normal diyelim. Buradan Hadi gora bavettano india. Bunu part bir şeklinde atacağım. Ne diyorsun Eko abi, korkar mıyız sence?
Vallahi bilmiyorum. Ben sopamı yanıma aldım. Şu an ekranı bekliyorum.
<laughs> Şu anda burada Tarım Bakanlığı Müdürlüğü'nün Sağlar Çiftlik hayvanlarındaki davranış ve ben okumuyorum arkadaşlar, siz okuyun, yarraktan şeyler yazmışlar. Okuyacak olsaydım okula giderdim. Bu yazıları okumam ben. Okuyun siz, kafanıza göre takılın.
Evet. Bura bizim köyün yollarına benziyor.
<laughs> Sizin köy o zaman teknolojik gelişmiş. Bizim köyde yol yok ama eşekle gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Ama bayağı güzel. Ekrana burada bir şey çıkmıyor diye hatırlıyorum. İnşallah çıkmaz. Ekstra bir güncelleme getirmemişlerse bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Evet. Yok.
Evet, şu anda yaklaşıyoruz.
Yolun sonu.
Ne demişler? Herkes bir gün yolun sonuna gelir ama yolun sonu mu ona girer, o mu ona girer, neyse. Bunlara gerek yok oğlum, bir durun ya. Evet, arabadan in artık. İn şu arabadan.
Burayı terk et.
Eşek gibi araba kullanıyor birader ya. Vallahi bak. Aha abi bak, senin dosyalardan. Sen her gün işe bu şekilde gidiyorsun.
Kesinlikle.
Ne demiş? on yedi Eylül iki bin on üç. E, kimden? Bana ne mı? Beni tanımıyorsun. Lafı dolandırmayacağım. Ee, izliyor olabilirler. Mafyasında oraya korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Madem korkunç şeyler var ya, bizi yarrak var burada, biz buradayız. Vallahi bile deli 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 sikmiş galiba.
Al al. Kah.
Evet. Mordotone tefekkerdo diyerek kamerası kalite güzel. bin seksen p'ye altmış F P S. Güzel. dört dakikadır şu an beş saniye oldu canlı yayın. Ya de haydi amına. iki saate bir araba dönemiyor. Aynı Eko abi.
Ben böyle miyim lan?
<laughs> Evet, Eko abinin yaşadığı yere geldik. Ne diyor? Yeni görev.
Evet.
Masif akıl hastanesini araştır, içeri gir diyor. Dokümanları tabdan bakacağız. Dokümanlar. Ne varmış? Muhbir. Beni tanımıyorsun. Bana ne amına. Evet, şimdi insan gibi kapıdan giriyoruz. Evet, kapı açıl.
Oğlum akıl hastanesi mi lan?
Abi burası akıl hastanesiymiş. Bir şey diyeceğim. Bu akıl hastanesine neden bu kadar şey yaparlar ki bir insan bu kadar yatırım yaparlar?
Ya da neden bu kadar sıkıntılı yaparlar?
Aynen öyle.
Terk edilmiş sanırım burası.
Mesaj olarak gönder. Şu anda telefon çaldı arkadaşlar. Böyle bir şey mesaj olarak gönder. O kadar var ya bak, üst üste kaç kere kapattım halen de arıyor. Sevmiyorum böyle şeyleri. <clears throat> Şimdi biz buradan içeriye doğru gireceğiz.
Evet.
İçeriye doğru girdik.
Neden ya? Neden sürünürsün arkadaş?
Oyunda bile sürünüyoruz abi ya. Yani sen düşün artık. Görmüş olduğunuz gibi burada bir fişkiye var. Burada genelde Suriyeli çocuklar görebilirsiniz etrafında. Hadi kara babetten çık önümden. Yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, çıktık. Şöyle bir dakika, burayı size tanıtacağım birazdan. İki dakika bir telefona bakıyorum derken ne diyor? Space'e bas, karşıya geçtik. Yukarıya doğru tırmandık.
İnşaatı tamamlanmamış hastane mi yapmışlar? Bu ne?
İnşaatı tamam. Galiba dış cephe yapıyorlar şu anda. Ya başlayacağım şimdi. Amına koyayım. Survivor'a mı geldik? Oyuna mı girdik? Gir amına koyarım şimdi. Ananı siker. Arkadaş.
Bu ne lan?
Korku sıfır. Bak Eko abi sen çok korkuyorsun. Böyle yapacaksan video çekmeyelim.
<laughs>
<laughs> Dur. Altıma sıçtım.
Aga böyle yerde ne işin var senin ya?
Deli mi sikti bizi ya? Ben ben çıkıyorum arkadaşlar. Ben oynayamam, gelemem böyle şeylere. Şaka yapmıştım lan, çıkmayacak diye düşünüyordum amına, göt oldum şu an. <laughs> Orospu çocukları, bari insan bir şey yapar. Geri çıkmama şey yapar. Belki ama adam fikri... Ananı amına koy! Ananı sikeyim, altıma sıçtım.
Ne oluyor oğlum?
Ananı, klavye, mouse hepsi gitti bak. Sandalyenin bir ayağı daha kırıldı. Of, senin götünü sikeyim var ya.
Evet.
Nasıl vurdum, bacağımı duvara vurdum. Eko abi sen de çok korkuyorsun ya.
Bu ne oğlum?
Ne oldu bu ya?
Ya gerçekten sağ ol.
Televizyon senin var ya. Ananı amına koyarım, bir daha öyle açılmasın.
Ya bir insan neden kamerayla böyle yerlere girmek ister arkadaş?
Tecavüz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, çalıp çırpmaya gelmedik, döküp kırmaya gelmedik. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. E amına, ha, buradan gideceğiz. Açıl. E Q. Tamam.
Bir girerken bir bak oğlum, bir bak. Aman ha, eşek misin oğlum? Kan var işte yerde. Böyle bir şey olsa var ya şerefsizim, bir giderim. Bak bir kaçarım. Aha pil.
Aha. Ne oldu şimdi?
Benim monitörüm, benim monitörün aynısı. O pil, o bizim batarya. Ananı bir aç.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan. Hırrım. Tövbe estağfurullah. Telefonu açık unutmuş biri, fazla uzakta olamazlar. E, E, Q bak.
O.
Ayak izlerine bak.
Kan izleri var.
kırk beş numara Azat.
Kaç numara?
Ay!
Ulan oğlum.
Senin amına aç kapıyı. Aç. Aç, sana tecavüz edeceğim, aç. Hmm.
Zor durumda bırakma bizi. Kapıyı aç.
Ananı satayım, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Kaç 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 uzaklaş.
Bir şey var mıydı lan aşağıda? Dur neyse, böyle
Yukarıda birini asmışlar sanırım.
çok ses çıkarıyor ya. Aa, aa canavar. Ananı amına. Bizi mi gördü o?
Yok görmedi de burada olduğumuzu biliyor sanırım.
Eşek değildir ya, biliyordur.
<laughs>
Oha. Atlasam mı ya? Atladım valla. Aa! Ne oldu lan öyle? Gördün mü hareketi? Atlarken tekrar geri tutundum. Abi ben neyim ya? Profesyonel. Şimdi arkaya masa koymuşlar. Bunun kornişi bu tarafta. Bak oyun hatasını görüyor musun? Korniş ne taraftaysa o tarafa doğru açılır kapı. Korniş bu taraftaysa kapıyı kendine çektim açılır.
Evet.
Yapımcılar götün tövbe tövbe, şimdi dava olmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım! Amına koyayım!
Ana o ne oğlum?
Senin nezi jinat bavetler Roger beş. Oğlum bu müzik ne ya? Amacınız oğlum sizin. Oğlum sen niye atlıyorsun üstüme senin? Amına!
Bunun kafası nerede lan birader?
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunların kafası yok. Aa, aa kafadan koleksiyon yapmış. Bu çocukları sizi. Sizin ne işiniz var burada böyle? Burada, burada bir şey parlıyor.
<laughs>
Bir dakika bakın, bir şey parlıyor. Bu canlanırsa var ya harbi ben sıçarım. Oğlum arkamdan biri geliyormuş gibi hissediyorum. Bu müzik beni çok görüyor. Bak siker oynamam ha. Anamını sikerim. Senin amına koyarım senin.
Они перебили нас.
Serbest kaldılar.
Вычислили.
Varyantlar. Bizi öldürürler.
Варианты.
Serbest kaldılar.
Kurt,
Ya sen ne anlatıyorsun?
С ними нельзя
kurt,
Siktir git.
бороться.
Abi ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
kurtarsana. Kurtar kurtar. Kazık girmiş.
Главные ворота можно открыть из диспетчерской службы
<laughs>
Adama kazık girmiş hala yaşıyor. Oğlum buraya bak.
безопасности.
Bu ne oldu böyle?
А, а, убирайтесь нахрен из этого.
Koleksiyon yapmış oğlum. Bu nasıl bir ruh hastası lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı!
Senin saldırabileceğin bir şey yok mu elinde? Balta malta.
Yok ya buradan bana bir odun verse amına koyar öldürürüm onu. Bir odun vermiyor bir şey. Bak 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 bak. Şu süpürge sapını bana ver birader.
Versene lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lavaboya giriyorum bak. V C'ye.
Aa.
O ne oğlum?
Labo kol sıçmış.
Sifonu <laughs> çekerken ben.
<laughs> Adam kol gibi sıçmış birader. <laughs> Harbi onun deyimi. Abi canavar burada. Kaç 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 kaç. Aziz jina babetten o. Mıdık no. Mıdık no.
O ne oğlum?
Bırak hadi kuzu tekino. Hadi çattın no. Bırak. Orospu çocuğu aşağı attı bizi. Nereden geldi lan öyle?
O, kim lan o birader?
Vallahi tüylerim diken diken oldu. Bu orospu çocuklara bırakmadı peşimizi. Deliler sizi. Senin o.
А это еще
Dişlere bak dişlere. Sanki bonsai bong çekiyor piç.
Biz bizi de sen kimsin kardeş?
Я понимаю, Всевышний послал мне апостола.
Görüyorum merhameti Tanrım. Havari gönderin canını kurtar oğlum sana çağrı var.
Да направит тебя длань Божья, сын.
Siktir git hele ne yapıyorsan yap hadi.
У тебя есть призвание.
Öldür bizi amına koyayım öldür. Bizim götümüz kalktı. Biz kendi kendimize yaptık bunu. Sen kan gördün başta kaçsaydın kardeş. Bu saatten sonra
Aha. Ser serbest bıraktı sanırım ha.
biz orospu çocukları fantaziliye bak keyif ala ala tecavüz ediyor. Adam diyor bir anda öldürmeyeceğim seni. Bunların hepsi bizden aynı şeyi yaşamış galiba. Oha oyunun grafiklere baksana cama mama bak amına.
Alamıyor musun onları?
Bir tanesini alsam yine amına buna bir tane ne yapacaksınız biliyor musun? Hemen bir tane üstüne şunun elbiseyi alacağım buna saracaksın kılıç. Tertemiz. Bakacaksın keyfine. Lan ne yapıyor burada?
Bu kim oğlum?
Selamünaleyküm kardeşim. Nasıl işler nasıl gidiyor?
Canlanacak bak o sanırım.
İşler nasıl gidiyor? Allah kolaylık versin dostum.
Kesat. Mesaiye kalmış sanırım bu.
Mesaiye kalmış da bunu biraz sikmişler gibi bir şey olmuş buna dur. Ver bunu <laughs> bana.
Aç, telefon açsana. Kim arıyor? Aras kargo aç kapıyı.
Alo. He şu anda zor durumdayım. Evet tecavüze uğramak üzereyim. Evet. Kapat bağırma. Ben senin amına koyarım kapat.
Of sandalye diyorsun.
Böyle göre babetten ne o? Aa ne oldu öyle? Ha hızlı dönme.
<clears throat>
Ha bu sağdan dönüyor.
Üü,
Ananı! Bir de cinsi.
o ne oğlum? Biri geliyor.
Aa baba baba gördün.
Aynen. Sandalyeyi alamıyor musun? Onu kovalasak sandalyeyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha şurayı. Keşke alınabilse. Aa, keşke alınabilse. O mono. Adam sıçarken ölmüş birader. Sen acılı çiğ köfte mi yedin? Amına koydum. Ne yapmış? Witness ne demek lan? Fitness mi? Witness nedir? Bir şey biri var ha biri yokmuş. Amına koyayım adam kafa kafasını da burada bırakmış.
Orospu çocuklarına bak.
Çık çık çık.
Bir de bir de medeniyetli ha. Tuvalet kağıdı da kullanıyor göt verenler. Ama silmeyi unutuyorlar.
Çık burada bir şey gelecek başımıza çık.
Dur bakayım. Burada harbi tehlike.
Oğlum bunlar organ mafyası mı lan bunlar?
Sizin sizin am amına kopmuyor da ha. Çok sağlam yapmışlar devleti. Bu çok böyle gay gibi ölmüş. Aa ver onu bana. Ananı sikerim. Allah'ım bismillah. Allah'ım bismillah. Kuzi babetten o. Çık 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 çık. Kapıyı kim kapattı? Kapıyı hangi oç kapattı? Hangi o anasını atasını? Organlara bak. Aç kapıyı. Hangi kapattı? Kim kapattı burayı? Senin o onun
Arkana bak bir an önce.
arkaya bakarsan düz gidemezsin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Müdittiyattan no. Tamam burada kimse yok. Ben buraya girer ölmeyi beklerim arkadaş. Ya gerçekte olsa var ya şuraya girerim. Tamam mı? Ölmeyi beklerim. Bak net söylüyorum. O ne lan orada? Adam masanın altına koyup tecavüz etmişler. Dur bakayım. Amına! Kardeşim oha harbi tecavüze uğramış. Yok lan bunun önü arkası nerede amına? Ayağım bir ha tamam. Ben mesela kafası ters dönmüş lan. Ne olmuş lan buna? Allah kurtarsın. Orospu çocukların hiç acıması yok gençler. Biz de bu kapitalizme amına koyacağız. İnşallah kapitalizm kötü bir şey değildir. Anlamını bilmiyorum. Lütfen bana dava açmayın. Ananı sikerim.
Так почему мы должны за это платить?
Hiç ver yarra ver yarra hiç. Hiç. Zerre umurumda olmaz amına koyayım. Oraya gideceksek de gitmeyiz. Bunun arkasında bak taş var. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden korkar oldum şu an. Videodayız. Evet Eko abi. Ne düşünüyorsun bu oyun hakkında? Böyle bir oyun sence oynar mı bir insan? Kendine bunu yapar mı?
Yok kesinlikle yapmaz bilmiyorum ama. <laughs> Ben olsam yapmazdım.
Şimdi burada... Vallahi ben de olsam ben de yapmazdım. Ben bir an önce oyunu siktiğimin oyununu bitirmek istiyorum. Yarrağımı bitiririz biz de bu oyunu. Ananı sikerim senin. Gel buraya. Biz nasıl geldik buraya? Hareket ediyor bu.
Bunun yanına bir gitsene. Git git bir yanına git. Sandalyeyi tut bir fırlat bunu.
Senin aldım sandalyeyi şöyle geldim.
Uçurunu.
Senin amına koyarım.
Bunu buna yardım etsene oğlum bu adam. Ne bu böyle?
Aa, sakat piç. Kalk lan ya. Ne koyar seni öldürürüm ha. Bir şey burada neden ışık kapanı başlıyor? Amına koyarım kaç. Ver yarra ver yarra ver yarra ver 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 ver.
<laughs> Kim var lan?
Amına koyayım fark etti kaç.
Toplantı mı yapıyor onlar?
Eko abi günün toplantısının max e, seviyesi.
Baksana bir daha.
Bak Eko abi. E, Mustafa abi. Gireceğim inşallah bir şey yapmazlar. Selamünaleyküm. Reis ne yapıyorsunuz lan? Aman ne izliyorsunuz lan siz? Ha? Senin kafanı, senin ben o kafanı sikeyim.
Bunların kafası güzel herhalde.
Böyle şey izlenir mi kardeş? Ayıp değil mi? Yarın bir gün çoluk çocuğumuz olmaz. Bunlar bir şey yapmıyor.
Sen de otursan oraya.
Tamam.
He, oraya otur.
Kardeşlerim benim. Şöyle bir oturak ya. Evet.
He,
Oha gençler çok iyi film değil mi? Kardeşim sen niye ağlıyorsun?
o kalkacak bak. Haberin olsun.
Bu var ya bu kalsın bunun ta anasını atasını bellerim. Ben şuraya bir çıkabilsem senin amına koyar seni şamarlarım. Şöyle tutacağım bunu böyle. Doyur beni. Ama baya güzel kaliteli ama kaliteli izliyorlar. Orospu çocukları bari çıkın yukarıdan anteni düzeltin. Kamera mı lan o?
Heh,
Az siktir kamera var.
takipteyiz. İzleniyoruz.
Her daim. Abi bir şey diyeceğim, bu esrar ağacına benzemiyor mu?
Bilmiyorum.
Bir şey... Ana bak burada da var. Bu her yer yıkılmış, terk edilmiş. Peki bu orospu çocukları bunu nasıl suluyor? Ben onu anlamadım. Senin amına koyarım, hareket etme orada.
Tuvaletler dolu olduğu için belki onu <laughs> tarımsal sulama yapıyorlar.
Hayır canavar sonuçta. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kartı alırken bize bir şey yapmaz. Ver onu bana. Amına koyarım ver. Pil var mı pil? Abi kasayı sök işte amına koyayım, tak buraya fişi. Öf çok gerildim ya. Her an nereden bir şey çıkabilir amına. Amına sen de çık şuradan. Şuradan gidemiyor muyuz rahat?
Aslında bir şey vermesi gerekiyor ya. Senin de kendini savunman için.
Yemin ediyorum var ya olsa ne güzel böyle elinde bir tane zopa olacak böyle tam böyle joy olacak Haydar. Gelecek ya böyle tutacak açacak amına koydum. Kafatasına bir vuracaksın. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikerim. Ben oynamam.
<laughs>
Bak sikseler oynamam. Orospu çocuğu sakat piç. Ben ona acıdım orada bir şey yapmadım. Ya anasını
Demedim mi sana bu kalkacak diye?
sikerim ya amına koyarım, böyle şeyler yok olmaması gerekiyor. Bırak bırak anasını sikerim senin.
Вытащи их, пожалуйста, доктор Мертвый.
Çık oradan lütfen, doktor öldü kesin sana. Ananı amına koydum bu çocuğu. Bırak.
Вырви их, ты должен мне помочь.
Bırak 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 senin o ecdadını sikerim. Bizde de hiç güç yok ki karı gibiyiz. Bir de çenesine koy bir tane. Gel buraya gel. Ver şu ağacı bana. Senin arabanı sikerim. Arabasını kır bunu yürüyemesin. Orospu çocuğu seni. Sandalye alacağım beline vuracağım böyle. Amına koydumun çocuğu.
Ama o korkuyor ha.
Amına koydumun çocuğu. Korkuyor bize niye öyle yapıyor?
Если я не сплю, они заставляют меня.
Piç. Oğlum bak bir sıkıntın varsa senin amına koyarım. Sıkıntının da senin de. Amına koydumun çocuğu aklıma aldı ya. Bunlar kim ya?
Amına kodumun kepçe suratlı pörtlek gözlü.
Adamın gözünün biri farklı renk yalnız bak. Dikkat ettin mi?
Harbiden ha siyah. Amına koyarım ha, çok korkunçlar. Evet, Einstein'ın çakması. Johnny Sins'in e, iş bulamamış hali. <laughs> Bu kim amına? Bu da şeye benziyor. Bir tane ünlüye benziyor. Çıkaramadım. Siz nasıl soktuysam çıkaramadım. Öf.
Çık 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 dosyaları mosyaları. Bu bilgisayarlar niye açık birader?
Amına koyayım. Bak burada bir şey oluyor. Hücre galiba bunlar. Hadi gora babetten öten o.
Bunlar bunlar mutasyon mu yapıyor burada?
Vallahi bilmiyorum ne yarram yapıyorlar da ben şu an çok aşırı gerginim. Şuna
Asansöre bin asansöre.
asansör var değil mi? Dur bakayım.
Öbür tarafta ha.
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum biri düştü lan.
Ananı sikeyim, biri düştü. Ha aşağı gidiyoruz. Ha dur, biz o az önce aldığımız güvenlik kartı değil miydi?
O ne o ne?
Güvenlik ona ne? Kontrol altı. Tamam, güvenlik kartını aldık. Güvenlik security'si buradaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Artık güvenliyiz gençler. Açıl kapı. Kapan kapı. Şunu da kitle amına. Ya sikerim amına.
Dışarıdan açamazlar.
Vallahi amına bile koyarlar. Buradaki orospu çocukları yapıyor. Şimdi kameralara bakalım şöyle. Eko abinin maksimum iş. Amına koyduğumun çocuğu. Ne yapıyor orada?
Bir- Biri geldi oğlum o ne?
Aa! Aa, şantel indirdi. Kuzi kuzi diyattanım. Ee?
Yani geri açtı.
Ee ne oluyor? Ne olacak amına koyayım?
Sana bir şey diyeyim mi? O adam kalkacak bak ha.
Ne olacak? Anamına koyayım!
Bir tane adam var.
Dur dur dur! Ona o jinattan ne o?
Yerde.
Müditten ne o? O ne öyle?
Oğlum açma açma.
Ananı sikerim! Ananı sikerim. Gelme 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 gelme. Komutanım gelme. Komutanım gelme. Orospu çocuğu ne büyük bir şey öyle.
Gelecek oraya girecek.
Ananı sikim, yan kapı açtı. Ona baksana, benim benim bedenim kadar.
Onu da açacak.
Ay yemiş yemiş sıçmamış. Ne biçim göt deliği var bunda. Puh.
Gelecek bak koşarak buraya gelecek önce.
Sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir şey yapsa harbi aklım çıkar, oynamam bir daha ben bu oyunu. Siktir git buradan. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Birazcık cesaretli olalım. Sikilmiş götte dava olmaz, tamam.
Kaç kaç kaç.
Yakal amına koyayım. Gel. Gel senin amına koyayım gel. Gel müditten o. Kuzettiyatten o gel. Gel. Aa açılmış kapı.
Aşağı inme lan.
Ananı sikeyim. Buraya geliyor. Müdük kuzettiyatten o. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Aa!
Kapat kapıyı kapat.
Aa! Ananı sikeyim. Yanlışlıkla oraya geçtim. Yanlışlıkla oraya geçtim. Ananı sikerim dur. Dur. Yanlışlıkla geçtim. Ananı atanı sikeyim. Elim ayağım kurudu. Az daha tutuyordu. Orospu çocuğu elini uzattı bize.
Orayı kapatamıyor mu?
Kuzey o. Gelemez ki orospu çocuğunun bedene baksana. Aslında kafasını. Memelere bak memelere senin ben o. Yakala! Amına!
Başka bir yoldan gelecek o büyük ihtimal.
Gelemez. Başka bir...
Vallahi bilmiyorum.
Aa! Aa! Aa dur! Lan yanlışlıkla çıktım.
Aha tuttu.
Senin gibi oyunun ben anasını atasını sikim, tamam mı? Oyunun anasını atasını sikim ben, tamam. Amına koydum oyunu seni. Senin bacının amına koyayım ben. Seni doğuranın amına koyayım. Seni doğuranın amına koyayım ben. Amına siktimin piçi seni lan. Aa! Allah çarpsın.
Nereye gitti lan o?
Çok güzel kaçmadık mı? Abi yaklaşıyor mu? Kendi kendine geçiyor. Sikerim ben oyunu şimdi ha. Oo, aklımı aldı yine ya. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamam. Bu ilk ve son part tamam. Bu saatten sonra benden demeyin. Abi öyle öyle öyle.
Hı.
Of.
Bu kapıyı kapatamıyor mu? Sanırım bu yıkılmamış.
Yo yo, boş bir şey olmaz. Dur bakayım geliyor mu? Aha geldi bak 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 geldi gitti tamam. Bizim burada işimiz var. Ha, şanteli açacağız. Bodrum'daki jeneratör yeniden çalıştır diyor. Tamam. Bu ne?
Jeneratör nerede? Palet var.
Alsa tamam okuyayım. Boş palet bile şu an iki yüz elli üç yüz lira.
<laughs>
Gerçi biz canımızı kurtar... O ne lan öyle? Amına kodum çocukları çöplerini hep yere atmışlar. O ne lan? Bak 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 biri var bak.
Onu çıkartsan oradan çıkartamıyor musun?
Ne çıkaracağım, beni deli mi sikiyor amına? <laughs>
Yardım et diyor ama.
Sikerim onu da yardımını.
Sesimi duyuyor musun? Yardım et diyor.
Aha, iş, boş ver yardımını, boş ver onu. Sikerim onu, hiç kurtaramam. İki gaz pompası ana şalteri aç diyor. Ya kardeşim biz ame amele koyayım dur. Biz amele miyiz? Ee, oyundaki her şeyi biz yapıyoruz.
Oğlum adam acı çektirecek lan sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa bu kadar mıydı yani? Aa amına koyayım. Aa bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Kaç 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 saklan saklan saklan. Işığı kapat, ışığı kapat.
Bir şey geliyor. Yok ya, gece görüşü dışarı etki etmiyor. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey vuruyorlar. Etraf titriyor amına koyayım hayvanı. Kapıyı kırarken bile güçlüler. Ben şu an çok gerginim ya. Allah çarpsın. Ya geliyorsan gelsen de sikeceğim seni, şarjımız bitti amına. Geldi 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 geldi, ses kasım, aha geldi. Vay müddetten o eline bir tane kılıç almış. Orospu çocuğu sen neyin bekçiliğini yapıyorsun? Madem delisin, yarrak var sende, gelip burayı kontrol ediyorsun değil mi? Amına koyduğum zopa kullanmayı biliyor, sonra deli ayağına yatıyor. Sen onu anan sikeyim ben. Çık buradan sen. Sen buradan çık. Çık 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 çık. Bu gaz vanasını da açıp.
Gelecek bence.
Bir dakika.
Valla ver yarra, yarra kadar yolu var. Aman amına koyayım, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Kapıyı kapat. Gördü seni gördü.
Hangisine girdiğimizi görmedi, bir sürü dolap var ya. Of, ter içinde kaldım, Kur'an çarpsın, aşırı terledim. Geldi, geldi, gel tam şurada. Tam şurada. Dolap açtı, dolap açtı.
Adam,
Bir daha öyle bir şey yapma, senin amını gözünü sıçarım bir daha sakın.
adam nasıl nefes alıyor lan?
Aa, biz orada olsak nefesten alamadan ölürüz. Bu adam helal olsun. Gerçi oyun amına koyayım bu kadar. Helal oyun amına koyayım. Hem baba ne yapabilirsin ki orospu çocuğu gel. Bak görmüyor kör amına.
Kaç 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 kaç.
Ee, biz buradan gelmedik mi zaten?
Ama o seni arıyor da sanırım göremiyor değil mi?
Çok karanlık aynen, bu gece görüşü olmasa. Ee, nereye gideceğiz biz? Aha pil ver. Ver. Eyvallah dostum.
<clears throat> Sıkıntılı bir durum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ezberlemişsin. Aha bir tane daha pil. Oğlum bu boşuna bu kadar pil vermez ha.
Onlar ne oğlum?
Ananı sikeyim.
Çık çık çık.
Ananı koyayım. Kudet yatanno. Mıdı mıdı yatanno. Dur bırak.
Sal bizi kardeş sal.
Bırak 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 bırak. Orospu çocukları. Aa!
Nasıl çıktın lan oradan?
Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Eko abi geldiğin için çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Devamını istiyorsanız bunu bana e, beğeni ve yorumlarla be, e, bildiri konuşmayı unuttum. Anasını siktimin oyunu beynimi yıkadı. Yorum yapmayı, <laughs> e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Yorumlara oyunlar yazın. Onları da çekmeye çalışalım. İstediğiniz oyunlar varsa, yeni güncel oyunlar varsa. Eko abi sen ne demek istersin?
<laughs> Her şey için çok teşekkür ederim. Gerçekten biraz geriyor oyun. Bence ikinci istemezler düşünüyorum ama yine de kendileri bilirler.
Evet, bayağı bir geriye. Çok korktuk gerçekten. Hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler.
Acayip.
İyi günler dostlar. Ama da amına.
İyi günler.
Abone